Herkese merhabalar, YouTube Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Arkadaşlar, bu kanalın tanıtım videosunu yapmadım. E, konseptini tam belirlemedik ama bugün sizlere Euro Truck Simulator ikide nasıl bir yerden bir yere ışınlayabil-, ışınlayabileceğinizi ve sıfır kamerasını e, anlatacağım. Tüm ayrıntıları, ayrıntılarıyla anlatacağım. E, şimdi bu bilgisayar e, sekmesine giriyoruz. Sonra burada belgeler klasörü var. İsterseniz burada da var. Belgelere tıkladığımız zaman Euro Truck Simulator iki, buraya çift tıklıyoruz ve config kısmı var. Şu config dosyası. Bunu sağ tıklayıp birlikte aç deyip not defteri olarak seçebilirsiniz. Not defteri olarak seçtiğiniz zaman karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Bunlardan ne yapacağız diyeceksiniz. Şimdi çok basit her şey. Şimdi burada çeşitli çeşitli şeyler var. En alta indiğiniz zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördün en alttan on dördüncü yerde konsol kısmı var. Burası normalde sıfır. Siz burayı bir yapıyorsunuz. Burası bir oluyor. bir olduktan sonra biraz daha üste çıkıyorsunuz. Biraz daha üste çıkıyorsunuz. Burada hemen developer, developer yazıyor. Bir tanesi sizi ışınlayacak. Diğeri de sıfır kamerasını aktif edecek. Developer kısmı normalde sıfır. Siz tekrar bir yapıyorsunuz. <clears throat> Siz tekrar bir yapıyorsunuz. İşlemimiz bu kadar. Sonra buradan çıkış yapıyorsunuz. Siz de kaydet diyecektir. Sonra oyunumuzu açıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. E T S ikiyi açıyoruz. Ve geldik. Şimdi burada <clears throat> size bir görsel göstereceğim klavyeden. O tuşa bir kere basıyorsunuz ve böyle bir ekran çıkıyor. Buraya go to, pardon, to birleşik, go to mesela İstanbul. Ama buradaki i'yi i yapacaksınız. Öyle oluyor. Go to İstanbul diyorsunuz ama go to birleşik olacak. Sonra Enter'a tıkladığınız zaman F beşe basalım. Sonra tekrar aynı göstereceğim klavyede, oraya basıyorsunuz. Sonra geldik. Sağ tarafta numlock tuşlarından sekiz, dört, altı, iki tuşlarına basabilirsiniz. Pardon, beş tuşuna. Ve buradan gidebilirsiniz. Normal. Ve mouse'la da yön verebilirsiniz. Mesela gidiyoruz. Şu an biz İstanbul'dayız. Atıyorum. Buraya indireceğim aracımı. F dokuza basıyoruz. F dokuza bastık.
Aracımız geldi. Gördüğünüz gibi. Hatta İstanbul şehri keşfedildi diyor. İstanbul'a geldik. Sonra sıfır tuşuna bastığınız zaman sıfır kamerası açılıyor. Buradan da etrafa ışınlanabiliyorsunuz. Atıyorum yolda kaldınız ya da e, motoru bozuldu arabanın, servise gideceksiniz. E, sıfıra basarak götürüp mesela şurada F dokuza basarak bırakabilirsiniz. Çok kolay. E, bu da e, M iki bin modumuz. Bayağı güzel yapmış arkadaşımız. Emin Can Yüksel. Buradan çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.